Arkadaşlar şimdi de TÖDER'in AYT kısmı, yani benim en sevdiğim kısımla baş başayız. Dikkatlice dinleyelim. Arkadaşlar modern atom teorisinde cart curt etme özel durum vardı. Neydi? Cart 24, curt 29. 4s1 3D 5 krom, 4s1 3D 10 bakır özel bir açılıma sahipti. 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p6, 4s kare 3d 4 olması gerekirken 1 oraya gidip 4s1 3d 5 oluyordu ve böylelikle birinci şıkkımız doğru oluyor. Krom 24'ü açtım az evvel dediğim gibi. L nedir L? Orbitalin ta kendisidir. Orbitalin şeklidir. S, P, D, F'nin rakamlarla gösterilmesidir. 0, 1, 2, 3 ile gösterilir. S, 0, 0, 1, P, 0, 1, 0, D için 2. M, L ne? Eksi L ile artı L arasında arkadaşlar. 0'da 0, 0, 1'de eksi 1, 0, 1. 0, eksi 1, 0, 1, 0, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2. Şimdi arkadaşlar ne diyor bana? ML değeri 1 olan. ML değeri 1 olan 2 tane elektron geldi. 2 tane de buradan geldi. 5 tane yarı dolu. Bir de S'te yarı dolu var. Bir tane de buradan geldi L eşittir 1 olan. Toplam 5 tane elektronumuz var. 2 de doğru. Arkadaşlar en büyük S'in katsayısı periyodu verir. Yani bu 4. periyot elementidir. Biten ile S'in üzeri toplanır ve grup numarası bulunur. Eğer D ile F ile biterse B grubu, S ile P ile biterse A grubu diye bilinir. Arkadaşlar 6B olduğu görülüyor. Sonu 8 de çıksa, 9 da çıksa, 10 da çıksa 8B, 11 1B idi, 12 de 2B idi. Unutmayalım. 4. periyot 6B olduğunu gördük arkadaşlar. Şimdi 16. sorumuzdayız arkadaşlar. 2 kilogram saf suda, bu biraz zor bir soru, dikkatli olalım arkadaşlar. Kaynama noktası yükselmesi sorusu, yani bu ne demek arkadaşlar? Koligatif özelliklerden. Delta TK neydi? Kakamtıs. KK ebuliyoskopi sabitiydi. M molalite, TS tanecik sayısı, iyonik bağlarda iyon sayısı, şeker alkol sonu ozla olle bitenlerde 1'di arkadaşlar. Kaynama noktası değişimi sabit, molalite neydi? Çözünen maddenin molünü kilogram suya bölecektim. Tanecik sayısı da belli. Şimdi elimde alüminyum nitrat var. Bir tane alüminyum, 3 tane nitrat. 4 iyon vermiş. 4 tanecik. Delta TK'yı vermiş 1,04. 1 molü vermiş. 2 kilogram suda çözmüş. Arkadaşlar KNO3 1K 1NO3. 2 tane tane var. 3.12 santigrat derece arttırmış suyun kaynatmasını. X mol çözünmüş 1 kilogram suda. İkisi de birer atmosfer. Hadi gelin molalitelerini bulalım. Molalite 1 kilogram çözücüde çözünen maddenin mol sayısıdır. O zaman 1 bölü 2 0,5 molal O da X bölü 1 X molal arkadaşlar. O zaman delta TK kakamtısla doğru orantılı gördüğünüz gibi 1.04 santigrat derece 0,5 molal 4 tanecik var. KK ile çarptım. Bu taraf yani kakamtıs. 3.12 bu tarafta var. X molal 2 tanecik vermiş. KK içler dışlar 3.12 çarpı 0,4 çarpı 4 çarpı KK eşittir 1,04 çarpı X çarpı 2 çarpı KK. KK'lar gitti. 0,5'e 4'ü çarptım. 2 yaptı. 2 ile gitti. 3,12'ye 1,04'e bölersek 3 mol KNO3 çözülmüştür. Arkadaşlar 17. sorumuz Hess yasası katsayı Q miktarla ilgili bir soru. Şimdi arkadaşlar önce birinci basamak H2'nin molünü bulacağız. Mol neydi? Eğer bana gram verirse hemen bak burada MA yazıyor. MA'ya böleceğim, molünü bulacağım. Hemen MA'sına böldüm. H1 1 kere 2 2 MA'sı. 0,8 bölü 2 0,4 mol elimde H2 var. Peki 0,4 mol H2 96.8 kilojül açığa çıkartmış yandığında. Ama benim bileşiğim, benim elementim 2 mol H2. 2 mol H2 yandığında ne kadar çıkartır? O zaman bu 2 mol H2'nin neyini hesaplarım? Yanma entalpisini, tepkime ısısını bulabilirim. Eksi 484 çıktı arkadaşlar. Şimdi 2 mol H2 1 mol O2 ile 2 mol su oluşturmuş. Eksi 484 açığa çıkmış. 484 açığa çıkmış. Eksi delta H'la belirtilir. H2O, H2 1 bölü 2 O2 yani tepkimeyi ters çevirip 1 bölü 2 ile çarpmış. Bir tepkime ters çevirirse delta H'la ters çevrilir arkadaşlar. İşaret değiştirir yani. Endo ise egzo, egzo ise endo olur. Peki bir tepkime herhangi bir sayıyla çarpılırsa delta H da o sayıyla çarpılır. Miktarla doğru orantılıdır. O zaman arkadaşlar ters çevirip 1 bölü 2 ile çarpmışım bunu elde etmek için. O zaman ters çevirdim. Eksi artı oldu. İşaret değiştirdi. 1 bölü 2 ile çarpınca delta H'ı da çarptım. Artı 242 oldu. Şimdi 18. sorumuz hızla ilgili bir soru. Arkadaşlar hızı şimdi bilmemiz gereken, kendime anlatmıştım videoda, hatırlayalım. Katalizör neydi? Mehmet Ali, yani ben katalizör. Mekanizmayı ve aktivasyon enerjisini tek değiştiren faktör katalizör.
Arkadaşlar katalizör eşik enerjisini azaltarak tepkimeyi hızlandırır. Ama eşik enerjisinin ilerisini de gerisini de aynı miktarda azalttığından delta H'ı değiştiremez katalizör arkadaşlar. Hatırlayalım. Önceki videolarımızda da bir tane düzeltme yapmış olalım. İleriyi de geriyi de aynı oranda demiştik. O arkadaşlar yanlış, düzeltiyorum. Aynı miktarda. Miktarla oran aynı olmaz. Eşik enerjisini azaltarak tepkimeyi hızlandırır. Entalpiyi değiştirmez. Entalpiyi değiştirmez. Tepkimeyi hızlandırır. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Şimdi bir denge sorumuzla karşı karşıyayız arkadaşlar. Şimdi 19. sorumuz denge sorumuz. N2 H2 ile NH3 oluşturmuş. Hemen yazdım. Delta H eksi ise exit çıkışta. Hemen monte ettim. Sıcaklığı yükseltmiş. Sıcaklık yükselirse azalacak yöne kayar. O zaman girenler azalmış olur. Denge girenlere kayar. Girenlere kayar. Girenlere kayarsa kimyada bütün büyük K'ları tek değiştiren faktör nedir? Sıcaklıktır. Tek tek bu alemde. K'yı tek değiştiren faktör sıcaklık. Egzotermik bak zıt orantı arttıkça azalır. Azaldıkça artar. Bak endotermik doğru orantı arttıkça artar, azaldıkça azalır. Denge sabiti artar diyor ama azalır. Buraya kaydından N2 artar, NH3 azalır, H2'nin basıncı da derişimi de artar. Molekül sayısı 2 molekül NH3'ten 1 artı 3, 4 molekül oluşmuş. Molekül sayısı da ne olmuş? Artmış arkadaşlar. Şimdi bir titrasyon sorumuz. Başlangıç noktasından asidin derişimini, pH 7'den sorunun cevabı bazın derişimini bulacağız. Titrasyonun mantığı bu zaten. Derişimi, hacmi bilinen bir maddeyi, bilinmeyen bir maddeyi bilinen bir madde yardımıyla titre ederek bulma işi. Şimdi ilk noktamız pH 1. Yani pH 1 ise asittir bu bir kere. Aside baz titre etmişim. Erlenmeyer'deki arkadaşlar asit ve büretteki madde baz demek eklediğimiz. Eklenen bürette olur, unutmayalım. pH 1 ise H artı 10 üzeri eksi 1. O zaman H artı 10 üzeri eksi 1 ise HCl de 10 üzeri eksi 1. Yani 0,1 molar asit varmış başta. pH 7'de H artı OH eksi eşit ki tam nötrleşme gerçekleşmiş. Molarite eşittir M bölü V'den M çarpı V bana molü verir. O zaman M asit, V asit, T, D M baz V baz TD. Yani ne demek? Tam nötrleşme demek. 0,1 mol molar asidi buldum. 600 mililitre kendi vermiş soruda. Bazın molaritesini soruyor. Hacmini de bak pH 7'de 300 eklemişim ki pH 7 olmuş. Bazın hacmi de nötrleşmede 300. Oradan bazın molaritesi çıkıyor arkadaşlar. Şimdiki sorumuz arkadaşlar KÇÇ sorusu, katının çözünürlük çarpımı. Suda az çözünen katılar da denge oluşturur. Buna katının çözünürlük çarpımı denir. Şimdi gümüş sülfat var elimde. Önce 1 litre 1000 mililitre ise 500 mililitre kaç litredir? Litremizi bulduk. Sonra ikinci basamak molarite eşittir M bölü V. Sülfatın molaritesini buldum. Şimdi gümüş sülfatı açtım. 2 mol gümüşle kök ayrılmaz. Unutma, sülfat, fosfat, karbonat, nitrat. Yani sincap yuvarlakları SO4, NO3, SO4, NO3, CO3, PO4 arkadaşlar. Bunlar değişmez bir köktür. Sülfat bir tane, gümüş iki tane. Sülfatı getirelim, direkt yerine katalım. 10 üzeri eksi 4. Bir katsayı yani 1 mol 10 üzeri eksi 4 molarsa 2 mol gümüş 2 katıdır. Katının çözünürlüğü aynısıdır sülfatın. KÇÇ ne? Çözünenleri katsayı adedince aç, çözünenleri katsayı adedince çarp. O zaman gümüş artı 1'in karesi çarpı sülfatın birinci kuvveti. Katılar sıvılar dengede yer almaz. Derişimi sabittir. 1'dir. Molü arttıkça hacmi de artar. Molaritesi sabit kalır arkadaşlar. O zaman yerine katalım. 2 çarpı 10 üzeri eksi 4'ün karesi 10 üzeri eksi 4'ün birinci kuvvetinden KÇ'miz Adana çıkıyor. Cevabımız 4 çarpı 10 üzeri eksi 12. Şimdi bir elektrokimya sorusu, redoks sorusu arkadaşlar. Şimdi nitrik asitle sülfür, hidrojen sülfürün azot monoksitle kükürt ve su oluşturması. Şimdi oksijeni eksi 2 yazdım, hidrojeni artı 1 yazdım. 3 çeşitten biri hidrojen artı 1, oksijen ise biri eksi 2. Buradan eksi 2 kere 3 eksi 6 artı 1 topladım ve bölü ekle 0'a eşitledim. Hidrojen artı 1, kükürt eksi 2, eksi 2 artı 2, elementler tek başına 0'dır. Artı 1 eksi 2 yazdım. Değerliği değişen atomları işaretledim. Aldım birini üstten, birini alttan götürdüm. Redoks buydu arkadaşlar. Azot artı 5'ten bir mesaj artı 2'ye buraya aldım bakın. İndirgenmiş, değeri küçülmüş. 3 tane elektron alarak yerin dibine 3 kat batmış, küçülmüş. Yanındakini yükseltmiş. Yükseltgen özellik gösterir. Ekli eksizin tam tersidir. Yükseltgenmiş, yükseltgenen, yükseltgenme, indirgen tırnak içinde özellik gösterir.
Arkadaşlar burada azotu gördük. Böylelikle indirgen değil neydi arkadaşlar? İndirgenmiş yükseltgendi. Bir yanlış arkadaşlar. Ürünlerdeki S eksi 2'den 0'a bir mesaj. Değerim büyüdü 2 kademe. Çünkü 2 tane elektron verdim. Yükseltgenmişim. İndirgen. Yanındakini indiririm anlamında kullanılır. Yükseltgenme sonucu oluşmuştur. Doğru. Bir yanlış, 3 doğru. Cevabımız kendi kendine çıktı. Şimdi bu 2 vermiş. Bu 3. Pardon arkadaşlar, bu 2 vermiş. Bu 3 almış. Bura almış olacak arkadaşlar. Yanlış yazılmış. Hemen düzeltiyorum. Bura almış. 3 almış. 2 vermiş. Redoks ne demek? Elektron alışverişi alınanın verilene eşitliğidir. O zaman ben bunu 2 ile bunu 3 ile çarparsam tamam. N gördüğüm yerleri 2 ile çarpıyorum başını. S gördüğüm yerlerin başını 3 ile çarpıyorum. 2 kere 1 2 hidrojen. 6 daha 8 hidrojen. Burada hiç hidrojen yok. 8 olması için 4 kere 2 8. H2O'nun katsayısı 4. Zaten onu bilmeden de cevabımız çıkmıştı zaten. Şimdi pillerle ilgili bir sorumuz arkadaşlar. Kadmiyum pili bakır, magnezyum indirgenmelerini vermiş. Şimdi ben yükseltgenmeye çeviriyorum. Ona göre yorum yapacağım. Arkadaşlar bir pil ters çevirirse işaret değiştirir. Yükseltgenme, indirgenme, indirgenme, yükseltgenme olur. Kadmiyum o zaman ters çevirdim. Eksi artı oldu. Bak. Bakır ters çevirdim. Artı eksi oldu. Magnezyumu ters çevirdim. Eksi artı oldu. O zaman yükseltgenme gerilimi potansiyeli elektron verme özelliği demek. Büyük olan daha aktiftir. O zaman magnezyum kadmiyumdan, kadmiyum bakırdan aktiftir. Şunu da unutmayalım. Yumlar B'lerden sonu yum, lityum, sodyum, potasyum, kalsiyum, berilyum, magnezyum. B'lerden. B'ler de Cumali haksızca ağlayanları patlatır avucunda. Bu iki arada da hidrojen var, unutmayalım. Ezbere de yapabilirdik. Magnezyum yum olmayandan aktiftir. Sonra kadmiyum gelir. Sonra bakır, bakır, Cu, Hg, Ag, P, T, A'dan biri. Soy ve yarı soydur, en son gelir. Şimdi bakıyorum. Tek başına olana bakacağım. Magnezyum döve döve artıyı almış bakırdan. Demek ki aktif. Evet, aktif tepkime verir. Kendiliğinden gerçekleşir. Çözünür, saklanamaz. Yani tepkime verir demek. Ne diyor? Kadmiyum magnezyumla saklanamaz, tepkime verir diyor. Hayır, kadmiyumun magnezyumdan artıyı alacak gücü yok. Çünkü en aktif magnezyum. Arkadaşlar kadmiyum, magnezyum sırası bu değil. Neydi en büyük? Magnezyumdu. Cevabımız kendi kendine çıktı. Arkadaşlar şu an kimyasal bağlarla ilgili karbon kimyasına giriş konumuz. VSEPR yapısı ne arkadaşlar? İşte Lewis gösteriminin Şekle dönüşmesi. Valens bağ elektronuyla birbirini itme çekme kuvveti. Şimdi bakıyorum. A merkez atom demek. X çevresindeki atom. A merkez. X çevresi E merkezin boşta elektron çifti. AXE, AXE2, AX3, AX2 böyle gösterilir. Vesper yapısı bu. Şimdi A'nın 2, 2 daha 4 tane bağlamayıcı, yani ortaklanmamış, yani bağ yapmayan elektronu vardır. 2 çift. Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 4 tane de bağlayıcı bağ yapan elektronu vardır. 2 çift. Neresinden bakarsan bak bağlayıcı da bağlayıcı olmayan da 4 çift değil ki 2 çift. Yanlış Bursa. Lewis yapımız bu. Arkadaşlar merkezin boşta elektronu varsa o polardır. Arkadaşlar 2A neydi? SP 1 1 daha 2, 3A SP kare, 2 1 daha 3, 4A 5A 6A SP küptü. Değerli elektron sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6A'da 2 bağ yapmış. Evet arkadaşlar şimdi bir basit formül bulma sorusu. Unutmayın, atomların molünü bulmak onların arkadaşlar formülünü bulmaktır. Bileşiğin molünü bulmak onun katsayısını bulmaktır. Mol iki türlüdür. Bir bileşiğin katsayısı, iki atomların sayısı. Şimdi 1.8 gram. Gram verdiyse gram gram arkadaşlar. Tersten oku. Ema ema ema'ya böl molü bul. Hadi bölelim, 1.8'i 12'ye böldüm, 0.15 çıktı. 0.4 molü zaten vermiş, hazır yazdım, molü buldum. 1.6 gramı hemen MO'suna böldüm, molü buldum. 0.1 mol. En küçük tam sayıya bölebiliriz. Yani hepsini 0.15'e bölebilirdim. Ama ben 2 ile çarpıp sonra da arkadaşlar 10 ile çarpıp bir de 2 ile çarpmam gerek aslında. 10 ile çarpsam bak ne olur? 1 olur, 4 olur, 1,5 olur. Öncelikle birini bir tam sayı yapmış olmam gerek. Ondan sonra her birini de 2 ile çarpacağım. Çünkü hepsi tam sayı olması gerek. Cevabımız C3H8O2. Kısaca 20 ile çarpmak yeterliydi. Ben uzun yoldan da yapmış oldum. Şimdi arkadaşlar en sevdiğim konu organik kimya arkadaşlar. Bunun ne yazık ki arkadaşlar anıları da bende çok. Ne yazık ki diyorum çünkü buradan Hasan Türkmen'e sesleniyorum. Her zaman yüzlük kağıt vermeme rağmen tüm sınavlarımda 98 verdi. 100 hocaya aittir dedi, vermedi. Halbuki 5 tane ansiklopedi gibi organik kimya bitirmişim ve organik kimya için bir kralım deyim yerindeyse arkadaşlar. Buradan ona sesleniyorum. Selamlar olsun hocam. Şimdi arkadaşlar birincisi sikloalkan, alken, alkin. Evet doğru. Şimdi karbon, sp küp, sp kare, sp. Tekli, ikili, üçlü, sp küp, sp kare, sp.
SP karbonun özel durumu bu. Cis trans neydi? Pi bağına sahip sağ karbonla sol karbonda farklı grup olacak. Ama dördü de birbirinden farklı olmayacak. Yani bunlar aynıysa trans, bunlar aynıysa trans, bunlar arkadaşlar aynıysa cis, cis. Ateşe yaklaşma, cız derler, cız oradan geliyor arkadaşlar. Cis trans göstermez, H2'ler aynı çünkü. Olmaz. Bak buna göre cis, buna göre trans. Olmaz ki hem cis hem trans. Arkadaşlar bromlu su pi bağı varsa pi, pi, pi. Bromlu suyun rengini giderir, doymamış çünkü. Arkadaşlar sikloalkan, siklo 1H2 çıkarmak demek. Alken o da 1H2 çıkarmak demek. İkisinde kapalı formülü CnH2n demek. Kapalı formülleri aynı, altları farklı olanlara izomer denir. Bunlar sikloalkanla alken izomerdir. Arkadaşlar son sorumuz yine organikle ilgili. Arkadaşlar burada neydi? Kısa yollarımız çok organikte. Herkes çok organik istemesinin sebebi gerçekten organik bir profesörü olmamız. Arkadaşlar John PDA, John PDA, karbonil, O, Na, Pi, dal, alfa, B. Neydi bu? Numara verme sırası. Tüm organikte. Karbonil varken hiçbiri küçük numarayı alamaz. Oh varken karbonil hariç alamaz. Sonra na, sonra pi, ikili üçlü fark etmez. Ondan sonra dallanma. En son çare alfabetik sıra. Metil, etil, etil önce gelir. Ama en son çare olarak alfabetik sıra. John PDA. Misal karboksilli asit, aldehit, ketonlar. Karbonun içine alan en uzun karbon zinciri seçilir. Karbon en küçük numarayı alması sağlanır. Dallananlar söylenir. Sonra oik asit, al, on, oat getirilir. Organik kimyanın tamamı izomerle böyle bitiriyoruz biz. John PDA çok önemli arkadaşlar. Peki John PDA'ya baktım. Karbonil, oh, nah, pi, dal, alfabe. Pi bağı var. En uzun pi içine alan karbonu seçtim. Pi varken dallanma öncelik olur mu? Olmaz. Bir de alken var. Bir büten olacak. Ama bak burada 3 büten demiş. Olmamış. Bak canım. Co karbonil demek. 1, 2, 3, 4. Bak bir öncelikli. Bak karbonil öncelikli. Bak karbonil öncelikli. Bak pi mi oh mu? Pi mi oh mu? Oh. Sonra pi bağı gelir. Pi bağı ayrı, karbonil ayrı. Bak burada 1, 2, 3, 4, 5, 4 N, penten, 2 alkol, ol, 3 metil. Çok dikkatli olalım. Arkadaşlar bir konuda daha şurada bir bakalım. Burayı da hatırlayalım. Neydi arkadaşlar? Alkenlerin en önemli özelliği cis transtı.
Göstermesi, göstermemesi de var tabi. Ama alkinlerin en önemli özelliği neydi? Tak! En son artık cıf diye uçalım gidelim. Tak cıftı. Tak cıf ne? Tollens gümüşle bakır Fehling'li olur. Uç alkinler Tollens Fehling'e etki ederek karboksilli asitlere aldehitler dönüşür. Alkinler de metal halojenür, metal asetilenürlere dönüşür. Gümüşle hidrojen yer değiştirir. Ve bakırla hidrojen yer değiştirir. Aldehitler de verir misal takçufla. Taktık, uçtuk çuf diye uç dedik. Başta veya sonda, yani uçta üçlü bağ varsa Tollens Fehling'e etki eder. Gümüşün renginden beyaz çökelek dibe çöker. Bakırdan Fehling bakır kır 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 zincirini artık kırmızı çökelek dibe çöker. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenimizi de lütfen unutmayalım. Yakında tüm dersler gelecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.